Ağzına sıçacağım onu. Ben de kinlendim. Karı o kadar para eder mi? Çok kinlendim. Çocuklara yardım ediyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bekle, ben senin çocuklarına yardım edeceğim. Al. Kalk bakayım oradan, ben senin ağzına bir sıçayım. Yanlış yere sızdım amına koyayım. Boşuna zaman harcadık. E ne oldu? Bir dakika. Bunu attıramıyor muyuz? Attıramıyoruz galiba. Kadının masasına koyduk ama işe yaramadı. Öbür herifin de masasına saat koymuştuk, o da işe yaramamıştı, hatırlıyor musunuz? Neyse yukarıdaki kadına koyarız ya onu da. Bunlar dokunulmazmış, evet. Kaç saatimi harcadı. Bir de bir dünyada para harcadık. Senin sıfatını sikeyim. Aptal karı. Kata çıkalım direkt. bir saat artı bir K. Aynen. bir saat on beş dakika artı bir K. Evan nerelerdesin sen? Bir tek seni bekliyordum.
Devan animasodigan tevesed devaremanzida levadimanzamazasant enevendestana.
Sen de geldiğine göre bugün süper oyunun yeni turunu resmen ilan ediyorum. Yarışacak takımların tüm üyelerine hoş geldiniz diyorum.
Avis basaptin yirwat abdwasaptin.
Sadakat takımı bir Kyle Broflovski, Nina Kraus, Cedric Finn Brom.
Lavadi bondas mazigan bastvidad.
Anavatan takımı Evan Redgrave, Carl beş yüz on iki, Gloria Melfi, Carl yüz doksan üç.
No zevanas emanastidalbi.
Puanlama yarın sabahki vardiyayla birlikte başlayacak. Her zamanki gibi bakanlık için daha fazla çalışan takım kazanacak.
Levarizanit emanan seven.
Kaybedenler de öğütücüyü içinden görme şerefine erişecek.
Levadimanzamazasant enevendestana.
Hepinize başarılar. Şimdi işinizin başına dönün. Bizim bu kattan bir an önce kurtulmamız lazım. Ona bakma ya. O, onu seçmedim ki aga. Kadını tıkladım ya. Bizim bir an önce terfi almamız lazım.
Devan animasodigan tevesed
Hangi ayda olduğumuzu biliyor musun?
Termentemis.
Mayıs. Evet, yakında önderimizin yurttaşlık bilgi yarışması yapılacak. Yarışmaya birkaç takım katılacak ama ne yazık ki te- e, tek bir kişi yetmiyor. Ben ve Dahi Sülük arasında beş kişi var. Ben birini buldum bile. Gloria Melfi oğlunu kaydettirdi. Takım için dört kişi daha bulmanı istiyorum. Bizim kattaki çalışanlar sınava giremez. O yüzden bakanlıkta aranacaksın. O da olmadı gidip sokaktan bulursun. Bunu yapabilir misin? Yaparım yaparım. Yaparım. Ben seni an- kim de gör. Bekliyor olacağım. Yarışma takımını bir araya getir. Daha kimseyi bulamadım ama bulacağım. Halledeceğim. Kimi al... Bekle bekle. Ecelin geliyor bekle. Çekilir misin? Seni bugün bir işten attırmam lazım. Kusura bakma. Senin yerine birini dahil et- etmem lazım bu savaşa. Dur şu Gloria Murphy'den bir kurtulalım. Yarışmayı kaybetmeden terfi almamız lazım bizim. O yüzden on bin puanı oynadım şu anda. on bin puanımızı aldık. İlk yardım çantasını da gidip patrona verelim. Terfi almak için on beş bin mi gerekiyordu? Çok var daha ya. Bizim görev yapmamız lazım bir şekilde. Bilgi yarışması iki yüz elli veriyor. Kazan ya da öl. Birimiz, birimiz anavatan takımı süper oyunda yer alacak. Eğer kaybedersek öğütücüye atılırız. İlk yardım aletleri. iki yüz elli buradan alacağız. Soruşturma. Kirli çamaşırları bulursak on bin. Bence kirli çamaşırlarını bulalım direkt. on bini kapalım. Bilgi yarışmasına davet et. Yani demek istediğim kağıt atacak. Önder mi? Hayır dostum. Doyur, doyuracağım çocuklarım var. Dur bilgi yarışmasını da halledelim arada. Ha, Otto.
Süper oyuna katılmak için yanıma birilerini arıyorum. Ne dersin? Herhangi bir mekanizmayı tamir etmem gerekecek mi? Korkmana gerek yok. Bu bilgi yarışması. Sorular tamamen önder, ülke, ülke ve buna benzer şeylerle. O zaman katılmayacağım. Başka birini bul. Sıfatını sikeyim. Kanka gel. Arthur. Sınavda yer almak ister misin? Ne ki o? Ülke önderle ilgili... Önder'in hangi ülkeyle ilgilendiğini ben nereden bileyim? Aslında haklısın. Seni davet etmek kötü bir fikirdi. Peki kendine iyi bak. Bizim kattan çıkmayacak bu iş anladığım kadarıyla. Bir yabancıyı çağıralım. Neden teklifte bulunacağım? Hayır, teşekkürler. Merhaba, bilgi yarışması için bir ekip kuruyorum. Bize katılmak ister misin? İlgilenmiyorum. Siktir git ya aman. Aptal tripler. Sen ne yapıyorsun orada köşede? Köşede bir sikiş döndü bu arada. Al lan ilk yardım çantanı. Mükemmel, ver bana. Bu kadar mı? Evet, teşekkür ederim Evan. Son iste isteğimi harika bir şekilde yerine getirmiştin. Başka bir tane daha yapmak ister misin? Bakanlıkta başarının üstlerinin dediklerini yapman gerekiyor. Haksız mıyım? Haklısınız yoldaş Besalvo. Izdırap Felsefesi adlı nadir bir kitap şehir kütüphanesine dahil edilmiş. on altıncı yüzyıl işkence yöntemlerinden bahsediyor. Koleksiyonuma katmayı gerçekten isterim. Kütüphanemden bu kitabı senin için çalmamı mı istiyorsun? Benim için değil Evan, kendin için. Senin adına yararlı olabilir. Bundan eminim. İşkence ile ilgili bir kitaba neden ihtiyacım, ihtiyacım olsun ki? Sonra anlarsın. Şimdi git ve bana o kitabı getir. Bekle, ben şimdi seni şu ibneyi ofisten bir çıkartalım. Ofisi de bir inceleyelim. Termale sızma şeyini aldık çünkü. Bir buçuk saatte buraya harcayacağım. İti kopuğu yaptı. Kilidi yarın açacağız. Ki yarın bir kere daha yapacağız bu işi. Yarın bir, bir buçuk saat daha halledeceğiz burada. Hayda. Köpeğinizin adı. Bunun köpeğin adını öğrenmemiz lazım bir şekilde.
Emma'dan giden kitap isteği. Sevgili DeSalvo, talep ettiğiniz Karanlık Çağ döneminin patolojik anatomi ders kitabının tüm kopyalarının Bilim Bakanlığı'nın sayılı yönergesiyle imha edildiğini bildirmekten dolayı üzgünüz. Sizden de özür dileriz. Önderimiz var olsun. Sayın Albert DeSalvo, size hani öndere yapılan ve öndere adanmış olan köpek gösterini davet etmek bizim için onurdur. Gösteri Partizanlar Caddesi Nu on yedide yapılacak. Sizi her sene öndere adanmış köpek gösterisine davet etmek bizim için onurdur. Köpeğin adı ne abi? Caleb, iddialarını anlamış değilim. Büyük topluluğumuzun ideallerine bağlılığını bilmesem yola getirmeye çalıştığınız vatan hainlerini savunduğunu düşünürdüm. Böyle bir şey yok değil mi Caleb? Senin hain olmadığına adım gibi eminim. Belki de bunu yüz yüze konuşmalıyız. Böylelikle resmi yazışma kurallarına da uymak zorunda kalmayız. Ben güzel bir konuşma yeri biliyorum. Ofisime gel de çay içelim beraber. Albert, bu mektubu fikri, fikrini değiştireceğinden şüpheliyim. Öyle bir noktaya gelmişsin ki artık kendini durduracağına inanmıyorum ama denemek zorundayım. Gizli yerinde yaptıkların kötülüğünde ötesine geçmeye başladı. Kelimelerle tarif edilemez bir noktada. Bu zavallı kurbanları kurtarmak için çaresiz bir şekilde sana yalvarıyorum. Lütfen kendine gel. Bu korkunç deneyleri durdur. Babamız buna yazmış. Korkunç deneyleri durdur diye. Bu da gel bir çay içelim demiş. Ondan sonra babamız ölmüş. Oğlum babamızı öldüren bu piç miymiş? Köpeğin adını öğrenmemiz lazım bugün. Hadi hoş geldin. Kütüphane soyguncusu. Bilgi yarışması için beş katılımcı. Süper oyun. Albert DeSalvo'nun kirli çamaşırları. Sonunda Albert DeSalvo'nun kirli çamaşırlarını bulduk mu? E-postayı da aldık bilgi olarak. Albert DeSalvo köpekleri seviyor. Köpeklerini sevdiğini ve hayvan şovlarına gittiğini öğrendim. Belki bu biliyordur lan.
Devan anmaswidigan tvesedwidant teberemanasa.
Lavri bondu mazigen pasti bedad. No zvenas.
Yarışma yarın başlıyor. Alt kattan eleman toplayacağız, evet. Merhaba, yarışmada yer almasını öner. Bize katılmanın şansını başka yerde ara genç adam. Verdiğim molayı güzel bakanlığımızı dinleyerek geçirmek istiyorum. iki yüz itibar. Gel gel. Gel teyze gel. Lan böcekçi. Ağzına sıçayım seni. Sinek yakalamayı yasaklayacak yeni bir yönerge yayınlanacakmış. Niye endişeleniyorsun ki? Zaten sinek yakalayamıyorsun ki. Evet ama ben hür irademle yakalamamayı seçiyordum. Şimdi ise yönergeyle yakalayamayacağım. Bir gidir amına koyayım ya. Amık delileri. Bize kadın, bizim takımımız süper oyunda kaybediyor. Yarışmalarla uğraşacak vaktim yok biliyorsun. Peki ikna oldum. Acilen kafamı dağıtmam gerekiyor. Yoksa sinirden öleceğim. İki. Bir kişi bulmuştu, biz dört kişi bulacağız değil mi? İki bulduk. Gelmiyor. Mike sen gelir misin lan? Sen hiç gelmezsin. Güçsüzlerden topladık gibi hep. Bak kanka olabildiğince topladık işte. Bunu da şey yapamıyoruz. Çağıramıyoruz. Yoldaş Ferguson'u siktirtme. Yoldaş Ferguson diye biri yok oğlum artık. Öldü lan Ferguson, öldü öldü. Siktim öldü, belediye gömdü. Hadi bakayım. Bunun makineye erişebiliyor muyuz? Bunun makineye erişemiyoruz bu arada ya. Hala erişemiyoruz. Madımak terminaline sızabilme, çift taraflı kilitleri açabilme, yurttaşlık terminaline sızabilme, vatan terminaline sızabilme becerisi yok bizde. Bunun kitabını falan bulmak lazım bir yerden herhalde. Ölmedik ölmedik. Ayaktayız, dimdikiz. Sımsıkı taş gibi dimdik.
on beş dakikada burada harcayalım. Telefon görüşmesi yapmamız lazım. Kapıya kadar koşamayacağım. Şuradan gidelim. Eyvallah Serhat, hoş geldin. Aleykümselam. Dışarıdan da birileri olabiliyordu. Yorgun adam. Şey satmıyorum. Bakanlıkta çalışıyorum. Kısa bir süre bilgi yarışması düzenlenecek ve takımımıza yeterli kişi bize katılmak ister misin? Hiç ilgimi çekmedi. Ülkeni sevmiyor musun? Belki de yüce önderimizi sevmiyorsundur. Hadi hadi söyle bana. Hatta bir polis de gelsin beraber deneyelim. Hey polis! Sus, sussana. Beni çok yanlış anladın. Herhangi bir yarışmada yer almakla onur duyarım. Ben sıkı bir yurttaşım ve ülkemizi özellikle de Yüce Önderimizi çok seviyorum. Böylesi daha iyi. Adını listeye ekliyorum. Yarın gel, girişteki güvenliklerin ne için geldiğini söyle. Sana yarışma için geçişini her şey gönlünce olsun. Üç mü topladık şimdi ya? Kadını bugün öldürdük aynen. Bir tane yeni fatura gelmiş. Bina önü aydınlatma ile kira. James Cunningham'ı arayıp şey yapsak mı ya? Ya da önce kilit olayını halledip bir sonraki güne mi bıraksak onu? Ya James'i aramayacağım ya şimdi. Şimdi aramayacağım. Köpek gösterisi ne zaman? Bakacağız ona. dört saat bunu harcamamız gerekiyor. Bir bakalım köpek gösterisi ya da kütüphane muhabbetini şimdi şey yapabiliyor muyuz? Git ve bilgi yarışması için bir aday ara. Izdırap felsefesi kitabı için kütüphaneye git. Köpek gösterisine git. iki saat, iki saat, dört saat, altı saat. Bilgi yarışması için bir aday bulamıyoruz. Bilgi yarışmasında ama acelesi yok ki. Bilgi yarışmasının acelesi yok. Bugün birini bulmamız gerekmiyor bence. Köpek gösterisine gidelim. Köpeğin adını öğrenelim.
Geldikten sonra dört saat şey halledelim. <clears throat> Yüce Önderimizin sevgili köpeği şerefine ülkede yavru köpek ayı kutlamaları yapılıyor. Bakanlıkta düzenlenen sergiyi ziyaret edecek tüm çalışanlarına ödül verme vaadinde bulunuyor. Belediyenin etkinlik sarayı önünde büyük, büyük, büyük bir kalabalık toplanıyor. Köpeklerden çok daha fazla insan var. Köpek edinmek için özel izin alınması gerekiyor ki izin hiç mi hiç kolay verilmiyor. Kalabalığın arasında tanıdık bir yüzü Albert DeSalvo'yu görüyorsun. Etrafında bir takım kel ve aynı şeyleri giyen insanlar bulunuyor. Yanında ise diz boyu bir köpek görüyorsun. Tören alanı salonu dolaştıktan sonra girişinde V I P erkekler yazan bir odaya giriyor. Odanın başında ifadesiz bir yüz takılan bir güvenlik görevlisi bulunuyor. Hızla geçmeyi denesek döver mi lan bizi? Yüksek rütbeli resmi insanlar gibi önemli bir işi varmış gibi intibayla yürüyerek görevli geçmeye çalışıyor fakat görevli yolu profesyonelini kapatıyor. Konuş. Görevliye yaklaşıp kibarca bir konuşma başlatmak istiyorsun. Görevli seni zar zor fark ediyor ve hiç ilgi göstermiyor. Ne koyayım? beş yüz rüşvet mi? Bence bağırayım. En kötü rüşvet veririz. Bu bağırmaktan korkmaz ama dövebilir bizi. Deneyeyim ya. Zar zor fark edilecek bir hareketle görevli midene sert bir yumruk atıyor. Seni dikkatlice kenara çektikten sonra yerine dönüyor. Nefes almak için sana imkan veriyor. Rüşvetimizi verelim efendim efendim. Taktiklerini geliştirme, değiştirmeye karar verip cüzdanını çıkartıyorsun. Tüm güvenlikler rüşvet alır. Bu da onlardan farklı değil. Sana neye ihtiyacın olduğunu soruyor. Köpeği hakkında konuş. Bu köpek DeSalvo'ya kendisinde duyduğu lütuf ve güvenin simgesi olarak bizzat önderimiz tarafından verilmiş. DeSalvo köpeğin en sevdiği dizinin ana karakteri olan Bay Spock'ın adını vermiş. Güvenlik hakkında konuş. Yoldaş DeSalvo'nun köpeğinin sigor-, e, sigortasından altı haneli bir gelirin elde edildiğini, dolayısıyla Helmer valisi gibi hatta daha iyi korunduğunu öğreniyorsun. DeSalvo'yu sor. Görevli yoldaş DeSalvo'nun Helmer Köpek Yavrusu Kulübü'nün onursal üyesi olduğunu belirtiyor. Ayrıca en sevdiği köpek türünün bu olduğunu ve köpe- kimseleri köpeklerinin yanına yaklaştırmadığını açıklıyor. Köpeği beslemeye çalışan birkaç kişinin hayatını kaybettiği belirtiyor. Girmek için izin isteyelim mi ya? Görevli başını hüsran içine sallıyor. Rüşvet bile V I P erkekler odasında Bilge Önder tarafından onaylanan gizli listede olmayan ziyaretçilerin izin vermesine yetmiyor. Tamam. dört saatimiz var. dört saatte kilit olayını da çözersek. Bu ne ya? Ne faturası geldi gene amına koyayım, bir şey yoktu. Mide yaralanması dedi altı yüz altmış beş. Para bitti amına koyayım.
Yarın gittiğimizde adamın bütün şeylerine ulaşalım. Kilidi de, kilidi açalım gittiğimizde. Yarın gittiğimizde de onu halledelim. Saat kaç? yirmi kırk altı. Tamam, uyuyalım. Ve bırakalım. Of. dört saattir bunu oynuyoruz. Ben çok acıktım arkadaşlar. Ben dayanamayacağım artık. Burada bir kayıt alıyorum. Daha garanti olsun diye bir daha kaydediyorum. Ve çıkıyorum. Allah'ım çok acıktım. Of. bin yüz altmış beşe patladı harbiden bir köpek ya.